Tehdit, yaban bir güç, habis, gitgide yaklaşıyor. İmparatorluğun dahi ötesinde. Kadim düşman, müstakbel hasım. Dimur Pilru. Pencerelerle dolu bir evren. Tüm o pencerelerden bakıyorum ve çerçevenin içinde ne varsa onu görüyorum. Geleceği mi? Evrenin köklerinde zaman yoktur. Bu yüzden de tüm zamanları ve gelecekleri içerir. Demek doğruymuş, dedi Hivi Nore. Gelecekte korkunç bir şey gördünüz ve onu engellemek için bu hale geldiniz. Hivi parmağıyla Leto'nun uzun ve bölütlü gövdesini işaret etti. Öncelikle şunu belirtmem gerekir ki Frank Herbert kitaplarında yer yer kadim düşmandan bahsetmişti ancak hiçbir zaman onu tam anlamıyla izah etmedi. Orijinal Dune serisinden edindiğimiz bilgilere göre kadim düşman birden çok şey olabilir. Bunlardan ilki ilk videomda da bahsettiğim gelişmiş yüz dansçıları olan Daniel ve Marty. Onlar tanrı değiller Daniel. Bunu biliyorsun. Biz de değiliz. Ama hala kaçmalarına göz yumduğunu düşünüyorum. Neyse, Daniel sordu. Eğer onları yakalasaydık Tleilax efendisine ne derdin? Her zaman sorarlar. Kim olduğumuzu sorduğunda ona bir şaka yapmayı düşünüyordum. Şöyle diyecektim. Ne bekliyordun? Uzun sakalıyla Tanrı'nın kendisini mi? Daniel gülümsedi. Aslında bu komik olurdu biliyor musun? Bizim onlardan bağımsız olabileceğimizi bir türlü kabullenemediler. Hakikaten ben de bunu anlamıyorum. Bu doğal bir süreç. Bize başkalarının anılarını ve hatıralarını ele geçirme gücü verdiler. Ne bekliyorlardı ki? Yeterince tecrübeyi ele geçir ve bizim ele geçirdiğimiz personalar Marty. Bunu unutma. Neyse ne. Efendiler bunu bilmeliydi. Bir gün çok fazla personayı ele geçirip kendi kararlarımızı verebileceğimizi, kendi geleceğimizi şekillendirebileceğimizi öngörmelilerdi. Daniel ve Marty'nin binlerce yıl boyunca tüm o insanların anılarını, tecrübelerini, zihinlerini sömürdüğünü düşünün. Tıpkı günümüzde yapay zekayı eğittiğimiz gibi. Tüm o mentatlar, Bene Gesseritler, Tleilax'ler, X'ler, Atreides'ler, Harkonnen'lar, belki dağılışta hiç görmediğimiz gelişmiş insanlar. Yani tıpkı Ungoliant gibi sonu ve sınırı olmadan zihinlerle ve personalarla beslendikçe büyüyüp gelişiyorlar. Ungoliant da başta küçük ve basit bir örümcek gibi görünüyor ama erişebileceği gücün sınırı olmadığından sonunda Telperion'u ve Laurelin'i, yani Valinor'un kutsal iki ağacını tüketip korkunç bir güce erişiyor ve en güçlü Valar'dan biri olan Melkor'u ağlarıyla sarıp onu hapsediyor. Hatta Melkor o kadar çaresiz bir hale geliyor ki attığı acı çığlıkları ta Angband'ın derinliklerinde yankılanıyor ve bu sayede Balroglar gelip efendilerini kurtarıyor. Daniel ve Marty'yi anlayabilmek için de onları Ungoliant'la özdeşleştirebilirsiniz aslında. Bu iki figür dağılış ve sonrasında o kadar fazla şekil değiştirip ele geçirdikleri bedenlerin anılarına hükmettiler ki tıpkı Kwisatz Haderach gibi onun atalarının anılarına erişimi gibi eşsiz bir ana arşivi ve yeteneklerle donatıldı. Onlar da artık zamanda ve mekanda köprü kurabiliyor, keskin öngörülerle geleceği şekillendirmek istiyorlardı. Normalde Tleilax efendilerinin koşullandırılmış köleleri olan bu yüz dansçıları büyük dağılış ve sonrasında öylesine büyük bir güce erişti ki artık tamamen özgür ve bağımsızlardı ve öngörü yetenekleri sayesinde uzayda ve zamanda kurdukları Tychon ağı ile her şeyi ve herkesi denetlemekteydiler. İşte Leto'nun binlerce yıllık çabası ve uğraşının ehemmiyeti de burada devreye girmekteydi. Siona'nın yok geni hiçbir kehanet ve öngörü tarafından, hatta kendi öngörüsü tarafından dahi tespit edilememeliydi. Leto'ya göre insanoğlunun izi bir daha asla takip edilmemeli ve insanlık hiçbir gücün kontrolü ve müdahalesi altında olmadan özgürce evrenin dört bir köşesine dağılabilmeliydi. Şunu iyi anlamanızı istiyorum. Leto aslında iki muhtemel gelecek görüyordu. Birisi insanlığın yok oluşa sürüklendiği ve engellemek istediği gelecek. Diğeri ise kendi tasarladığı ve başarıya ulaşmasını arzuladığı gelecek. Ve kendi tasarısını nihayete erdirebilmek için tüm kehanetlerden, kendi öngörüsünden bile saklanabilecek birine ihtiyacı vardı. E haliyle bu durumda da bu tasarının dilediği gibi insanlığı kurtuluşa kavuşturabileceğini tam olarak göremiyordu. Biraz karışık bir durum anlıyorum ama üzerine biraz düşününce net bir şekilde idrak edebileceğinize eminim. Bir diğer ihtimal de X'ler tarafından yüksek teknolojiyle donatılmış, eşsiz bir öngörü yeteneğine sahip avcı tarayıcılar. Leto, X'lilerin gelecekte yaratabilecekleri potansiyel zararlara birkaç kez atıfta bulunmuştu. Hatta Dune Prophecy dizisinde de bahsedilen ve birinci bölüm incelemesinde de anlattığım Arafel hususu hakkında dördüncü kitapta şöyle demişti. X'lilerden korkmayın. Onlar makineleri yaratabilirler ama Arafel'i yaratamazlar. Ben biliyordum. Ben oradaydım. Şimdi Leto'nun son nefesini vermek üzereyken X'lilerden ve Arafel'den, yani hesaplaşma gününden, bir nevi kıyametten bahsetmesi bence tesadüf değil. Her ne kadar Leto onlardan korkmayın demiş olsa da X'lilerin Leto'nun öngörü yahut kehanetlerinden bile saklanabildiklerini ve hatta Leto'ya gönderdikleri elçi Hivinore'yi bu yok odalardan birinde geliştirdiklerini biliyoruz. Keza X'ler yine hiçbir öngörü ve kehanet tarafından tespit edilemeyen meşhur yok gemilerinde mucitleridir. Bu nedenle dağılış ve sonrasında sınırlardan ve gözlerden uzakta binlerce yıl boyunca bu teknolojileri devam ettirmiş ve bir noktada da kontrolünü yitirmiş olabilirler. Kadim düşmanın X'lilerin kontrolünden çıkmış, fazlasıyla gelişmiş bir Hunter Seeker, yani avcı tarayıcı olma ihtimali de oldukça yüksek. Bu avcı tarayıcılar hem keskin bir öngörüye hem de insanın biyolojik yapısını bozan karşı konulamaz bir silaha sahip olabilirler. Çünkü saygın analar kadim düşmandan kaçıp eski imparatorluğa döndükten sonra Bene Gesserit'lerin Prana Bindu tekniğini öğrenerek hücresel düzeyde kontrol ve iyileştirme yeteneğini elde etmek istemişlerdi. Ve bunun nedeni de pekala bu bahsettiğim avcı tarayıcı silahı olabilir. Bir de tabii sizlerin de bildiğiniz gibi benim pek haz etmediğim oğul Brian Herbert'ın hikayesi var. Bu öyküde Brian Herbert, az önce bahsettiğim gelişmiş yüz dansçıları olan Daniel ve Martin'in aslında Cihat Üçlemesi serisinden tanıdığımız Omnius ve Erasmus adlı yapay zekaya sahip robotlar olduğunu iddia ediyor ki bu dünya genelinde Dune okurları ve kendini bu evrene adamış olan Dune hayranları tarafından pek tasvip edilen bir son değil, belirtmekte fayda var. Tüm bunlar bir yana bence Frank Herbert'ın bahsettiği bu gizemli düşman bir konseptten ibaretti ve tıpkı Zekir Nebu ve çoğu mühim meselede olduğu gibi Herbert yine okurunun zekasına saygı duyup bazı hususları ucu açık bırakmayı tercih etti. Çünkü az çok Herbert'ı tanıyan, sadece kitaplarını okumakla kalmamış ve onun hayatını derinlemesine incelemiş biri olarak şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Dune evreninde o her bilim kurgudaki robotik büyük düşmana, her öyküdeki o gölgelerin ardına gizlenmiş asıl kötüye gerek yok aslında. Bu çok klişe ve pek de bu evrenin o mistik dokusuna ait hissettirmiyor. Dune'un temel öğretilerinden biri, Dune'u özel kılan nice etmenlerden biri de her okurun kendince bir anlam yaratabileceği, her okuyucunun kendince yorumlayıp doldurabileceği ve adeta kendi Dune'unu yaratabileceği ucu açık boşluklardır. Bence bu nedenle de orijinal Dune'da büyük düşman açıkça izah edilmiyor. Düşmanı ötede, uzakta aramana gerek yok diyor aslında Frank Herbert. İnsanlık kendisinin gerçek düşmanı. Düşman içinde, düşman aynaya baktığın vakit karşında. Düşmanın gölgesi seni her zaman takip ediyor. Tıpkı Le Guin'in yer denizde işlediği gibi, tıpkı Jung'un gölge arketipinde anlattığı gibi. Bu düşmanı yenmenin tek bir yolu var. Onu dışarıda aramaktansa içine, özüne dön. Onu ya kabullen ya da öldür. Ama sakın ondan korkma. Çünkü korku akıl katilidir. Hatırlarsanız Paul'un zihnindeki rehberi ona Paul Atreides'i öldürmelisin demişti. Onu öldür ki muaddib doğabilsin. Umarım sizler de içinizdeki düşmanı öldürüp öz benliğinizin, asli kişiliğinizin doğuşuna şahit olabilirsiniz. Videoyu yine Tanrı İmparator'un çok sevdiğim sözleriyle sonlandırmak istiyorum. Ben kırk ipte oynayan Cambaz. Bir sonraki öyküde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bulutlar diye fısıldadı Leto. Ay ışığını yeniden yudumlamak, kadim bir denizin kıyısında durmak, kararan göklerde toplanan o ince bulutları görmek ve mavili grili pelerinimi omuzlarıma atıp atların kişneyişini yeniden duymak istiyorum. Lordumun canı sıkkın, dedi Moneo. Sesindeki şefkat Leto'nun içini burkmuştu. Geçmişimin parlak gölgeleri, dedi Leto. Bana asla huzur vermiyorlar. Sadece geçmişte yaşama fikri nasıl da cazip diye düşündü. Sirenlerin çağrısı kadar baştan çıkarıcı. Direkt olarak kitaplardan yaptığım bu alıntılar bizlere şunu gösteriyor aslında. Tanrı İmparator dilediği gibi istediği zaman diliminde özgürce ve sonsuza dek yaşayabilecek bir kudrete sahipti ve içindeki insan bunu sürekli arzulamaktaydı. Ancak o tüm bunları elinin tersiyle itip insanlığından ve sonsuz yaşamdan vazgeçip insanlığı kurtarmayı seçti. Ümit ediyorum ki ruhu Şeyh Hulutlar'da sonsuza dek yaşar.